Hayvan hakları konusunda ortalığı toza dumana katanların bu hususta hiç ses çıkarmamaları da ayrı bir ikiyüzlülük örneğidir. Hadi konuşsanıza. Niye konuşmuyorsunuz?
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tepkisi İstanbul Adalar'da akıbeti belli olmayan atlarla ilgiliydi. Erdoğan dokuz yüz yetmiş sekiz atın durumuyla ilgili tatmin edici bir açıklama gelmediğini söyledi. Hem belediyeye hem de hayvan hakları savunucularına tepki gösterdi.
İstanbul'un atlarına dahi sahip çıkıp hesabını veremeyenlerin diğer konularda neler yaptıklarını düşünmek bile istemiyoruz.
En uzun iftar sofrası programında seksen bir ilden beş yüz altmış gençle video konferans aracılığıyla buluştu Cumhurbaşkanı.
Artık gençlerimiz transkript belgelerini tam da sizin istediğiniz şekilde istedikleri yerden çift dilli olarak herhangi bir ücret ödemeden ve hızlı bir şekilde alabilecekler.
Ailesine duyduğu özlemden söz etti. Kızı Esra Albayrak'ın kendisine çocukken bıraktığı notu anlattı gençlere.
Bu seçim çalışmalarından, gece geç saatlerde eve gelişlerden bir tanesinde de yine eve çok geç gelmiştim. Yatak odamızın kapısına büyük kızım bir pusula yapıştırmıştı. Pusulada şu yazıyordu: Babacığım, bir geceni de bize ayırır mısın?
Torunlarına ayrı bir parantez açtı.
Torunlarımla daha fazla vakit geçirebilmek için her vesileyi kullanıyor, her fırsatı değerlendiriyorum. Üstlendiğim görevlerin yoğunluğu sebebiyle çocuklarımla ve torunlarımla hala arzu ettiğim kadar vakit geçiremiyorum. Şu anda tabii Allah'ıma hamdolsun sekiz tane torunum var.
Allah bağışlasın maşallah başkanım.
Allah razı olsun ama dua edelim daha çok olsun inşallah.
Gençler Cumhurbaşkanı'na Kasımpaşalı olmasını da hatırlattı. Kasımpaşa'dan kalan en belirgin özelliğiniz ne diye sordu.
O aldığım kültür bana baş eğdirmedi. Hiçbir zaman namertlerin karşısında baş eğmedim. Mert olmaktan asla taviz vermedim. İşte o Kasımpaşa'nın bana vermiş olduğu o kültürün bir gereğidir.